Yıllardır çiftçisinin her koşulda yanında olarak üretimde bilgi ve tecrübesini arttırmak için çalışarak her şeyiyle ülkesine, çiftçisine hizmet eden tarım danışmanlarıyız. Her geçen gün ülke üretimine daha fazla nasıl katkı sağlayacağını düşünen biz tarım danışmanları çiftçimize verdiğimiz hizmetle bize ve bakanlığımıza olan güvenini arttırmaktayız. Kısaca yıllardır bakanlığımız ile çiftçimiz arasında en önemli köprü görevini üstlenmekteyiz. Bizim bu mesleği icra etmemizin en temel nedeni milli ekonominin temeli olan tarımın kalkınması için yapıyoruz. Tarım Bakanlığı'nın maddi olarak bizi getirmiş olduğu bu ekonomik darboğaz eşiğinden dolayı almış olduğum karar üzere yayınlanacak olan tebliğ ile tarım danışmanlığı mesleğimi bırakıyorum. Sebebi ise bize ayrılan kaynağın ve şartların yetersiz oluşudur. Mücadelemi TAR-DER Tarımsal Yayın ve Danışmanlık Hizmetleri Şanlıurfa İl Temsilcisi olarak devam ettireceğim. Hedefim bu mesleğin hak ettiği statüye ulaştırana kadar elimden gelen tüm çabamı tarım danışmanları adına seferber edeceğim. Sonuç olarak tarım danışmanları her yıl işsiz kalma korkusu yaşamadan kendini güvende hissettiği zaman devletine, çiftçisine daha verimli olacaktır. Çiftçinin karşısına gelecek kaygısı olmadan, önümüze engeller koyulmadan dimdik durabilmek için destek miktarının arttırılmasını, çalışma şartlarının iyileştirilmesini talep ediyoruz. Bakanlığımızın Milli Tarım Yerli Üretim Projesi'nde biz tecrübeli tarım danışmanlarına da görev vererek ülkemizin dünya standartlarında üretim yapmasında pay sahibi olmak istiyoruz. Tarım danışmanları her ne koşulda olursa olsun mesleğini severek, isteyerek icra etmeye çalışıyor. Cennet vatanımızın çiftçisine, köylüsüne ve tarımsal üretimine çok daha büyük katkılar sağlamak istiyoruz. Tarım danışmanları olarak çiftçinin, üreticinin, ülkemizin sorunlarıyla alakadar olup onlara çözüm üretmeye çalışmak, ülkemiz tarımını dünya genelinde en üst seviyeye getirmek temennisi ile devletimizin güvencesi ve desteğiyle artık bu sorunlara son verileceğine inanıyor, saygılarımızı sunuyoruz.